Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Einhell Tc En 20 E modeli zımba makinesi, çivi makinasını inceleyeceğiz. Ben de ilk defa sizle beraber kutuyu açıyorum. Bakalım ne çıkacak önümüze, hep beraber açalım kutumuzu. Cihazın kendisi çıktı. Tabii ki başka bir şey çıkacak hali yok. Kitapçıkları var, belgeleri ve kullanma kılavuzu. Türkçe. İçerisinden zımba çıkmıyor. Zımbayı kendiniz alacaksınız, zımba telini. Şimdi hemen teknik özelliklerinden bahsedelim size. Elektrik bağlantısı 220-240 Watt, 50 Hz, tel çakma kapasitesi 20 tel dakikada, tel genişliği 11.4 mm, tel uzunluğu 6-14 mm, tel kalınlığı 0.75 mm, çivi uzunluğu 14 mm, çivi kalınlığı 1.16-1.27 mm, ağırlığı 1.1 kilo. Şimdi ses basınç seviyesi 79.1 dB, sapma 3 dB, ses güç seviyesi 90.1 dB, sapma 3 dB ve kulaklık takın diye bir uyarı var. Şimdi biz bunu deneyeceğiz nasıl çalıştığında, ama öncesinde size bir anlatalım. Şimdi şu tutma yeri gayet güzel yapılmış ve insanın elini kavruyor. Yani şu şekilde uyguladığınızda gayet güzel. Burada zımbayı bastığınız veya çiviyi bastığınız kısım var. Bastığınızda buradan otomatik zımbayı yolluyor. Bu kısmında açma kapama tuşu ve ayar tuşu var. Şimdi şu açma kapama tuşu çok basit. Yani görür görmez dikkatimi çekti. Ya buraya daha böyle modern bir tuş yapılabilir. Elektrikli ısıtıcılardaki tuşa benziyor. Yani biliyorsunuz normal her elektronikçi, elektrikçiye gitseniz bu tuştan bulursunuz. O yönden iyi. Ancak makineyi demode gibi göstermiş. Bence buraya bu tuş gitmemiş. Yap kaliteli bir şey, ömürlük olsun. Kablo 2 metre uzunluğunda, oldukça kaliteli, dayanıklı bir kabloya benziyor. Şu kısımdan açarak zımba yuvasına erişiyorsunuz. Zımbayı da buradan içine koyuyorsunuz. Ya da çivinizi.
Tekrar kapattığınızda lak diye oturuyor yerine. Sıkıntı yok. Bastınız, açıldı, oturdu. Yani şuraya bastırdığınızda otomatikman geliyor. Plastiğin kalitesi, işçiliği gayet güzel. Yani kenarında bir tırtık, bir kalmış leke, çapak yok. Ben daha önce kanalımda başka şeyleri de incelemiştim. Oldukça pahalı ürünleri incelemiştim ama sonra videosunu kaldırdım. Onda bile çapak vardı. Hatta bununla ilgili tepki almıştım. Çapağı da sen temizle diye. Pahalı bir ürünün içerisinde çapak olması garip tabi. Bunda yok. Gayet de güzel. Dilerseniz bir çalıştıralım. Performansına bakalım. Tahta üzerinde değil de böyle bir kitap üzerinde deneme yapacağım. Zımbayı basacağız. Şimdi ondan önce bazı şeyleri belirteyim. Yani teli buraya takmayın. Buraya takarsanız çalışmaz. Teli buraya oturtacaksınız. Zaten kitapçığında da o şekilde göstermiş. Çocuklardan, bu işte ehli olmayan insanlardan uzak tutun. Bunların çünkü zararları olabilir. Sonuçta gayet basınçlı bir şekilde çivi ve zımba atan cihazlar bunlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Şimdi bunu oturtalım buraya ve basalım. Şunu alacaksınız, şu boşluğu. Şöyle göstereyim. Aldık. Tabii önce tuşunu açalım. 10 konumuna getirdik. Bakın gayet güzel, pürüzsüz bir şekilde zımbayı yapıştırdı. Tekrar basalım şu beyaz kısma. Yine aynı şekilde. İşiniz bitince kapatın. Bu cihazlar sıkıntılı cihazlar. Bayağı da girdi. Yani hiçbir sıkıntı yok. Gitmesi gereken yere kadar, buraya kadar gelmiş. Şu kalınlığı deldi. Hiç de zorlanmadı ki kağıt zordur yani. Sonuçta bir zımba makinesinden ne bekliyorsunuz? Zımba yapmasını, çivi çakmasını. Bu makinede bu işi gayet güzel yapıyor. Gayet başarılı bir cihaz ve uzun ömürlü kullanılacağını düşünüyorum. Çok da bahsedecek bir şeyimiz yok. Bu inceleme videosunda burada son veriyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.